Günaydın. Ben bir çılgınlık yaptım. Hamile olduğumu düşünüyorum ve gebelik testi yaptım. Hadi sonucuna beraber bakalım. Çok heyecanlıyım şu an. Bundan yaklaşık 4 ay önce bir dış gebelik geçirdim. Benim için çok kötü bir süreçti. Umarım bu sefer her şey çok güzel olur. Bakalım şimdi kahvaltıyı yaptıktan sonra beraber kan testi vermeye gideceğiz. Umarım her şey beklediğimiz gibi güzel olur.
Sen bilirsin.
Pepe bizi hiç aramadı.
Hadi hadi.
Kalbim kırıldı.
<laughs> Kendini çocuk şarkılarına alıştırıyor şu anda.
Alakası yok. Halaya çekiyorum ben.
Ne yapıyorsun?
Halay çekiyorum. Arabanın anahtarını aldım mı ben?
Bilmiyorum.
Araba. Ne hale gelmiş ya garibim araba. Hadi gidelim. Beta.
Ne zaman çıkacak bu sonuçlar?
01.11.2024 diyor. Arkadaşlar merhaba. Kan sonucumuzu aldık. 2 gün önce kan vermiştim. Şu an sonucum 210 çıktı. Yani %100 ihtimalle hamileliğim kesinleşti. Şimdi farklı bir hastaneye gidiyoruz. Kontrolleri yaptıracağız. Bakalım nasıl ilerliyor. Tekrar kan vereceğim. Değerlerde yükselme var mı yok mu diye. Bir önceki gebeliğimde dış gebelik olduğu için çok problemler yaşamıştık. Bu sefer daha dikkatli bir şekilde kontrolleri yaptıracağız inşallah. Duygularınızı alalım.
Sıra bekliyoruz. Sağlık sistemimiz çok süper. Mükemmel. Vallahi bakalım. Ben sırf doğum yardımı için buradayım. Gebe okuluna yazılacağım. Bekliyoruz.
Ha yok, ölçenler değil. Ölçülmeyenler sağlı sollu otursun. Siz dinlenin. Tamam. Dinlenin hanımefendi. İyice dinlendikten sonra tekrar ölçeceğim.
Kaç çıktı? 13.8. Teşekkür ederim. 13.8 tansiyonum biraz yüksek çıktı. Biraz dinlenmem gerekiyormuş. Birazdan tekrar ölçecekler.
Bakarım, sağ ol. Onun fazlasını koyuyorum zaten. Çay parası da.
Arkadaşlar merhaba. Dün hastane işlerimizi tamamladık. Kan tahlili verdim, idrar tahlili verdim. İşte tansiyon ölçümü vesaire bunlar yapıldı. Muayene odasında ultrasonla karın muayenesi yapıldı. Şu an için bir sorun görünüyor diyemem, görünmüyor da diyemem. Tamamıyla sonuçlara göre doktorun söyleyeceklerine bağlı her şey. Sonuçların birkaç gün sonra çıkacağı söylendi. Bana bir hafta sonra tekrar hastaneye gitmem gerektiği söylendi. Ben de bir hafta sonrası için randevumu aldım.
Fakat dün yine aynı gün akşam saatleri üzerinde bütün sonuçlarım e-nabıza düşmüş. Ben de meraktan tabii ki açtım baktım. Beta HCG sonucum 516 çıkmış. Bu iyi bir şeye işaret. Bebeğin inşallah şu an için sağlıklı bir şekilde geliştiğine işaret. Tabii ki doktor ağzından detaylı bilgileri duymadıkça hiçbir şekilde benim de Erhan'ın da gönlü rahat etmeyecek. Şimdi bir hafta boyunca bekliyoruz. Bakalım sonuçlarımız doktor gözünden nasıl ya da çıkan sonuçlar neye işaret. Sabırsızlıkla bunu bekliyorum. İnşallah her şey güzel olur arkadaşlar. Dualarınızı bekliyorum. Arkadaşlar selam. Bugün büyük gün. En son muayeneyi yaptırdığımız günün üzerinden tam bir hafta geçti ve bugün randevumuz var. Bu bir hafta benim için nasıl geçti diye soracak olursanız gerçek anlamda çok zorlandım. Çok sabırsızlandım. Ve tahmin edersiniz ki farklı bir hastaneye gidip tekrardan kan değerlerime baktırdım. 516 sonucunu elde ettiğim günden 4 gün sonra baktırdım beta HCG'me ve 3366'lı bir rakam elde ettim. Bu bebeğin şu an için sağlıklı geliştiğine işaret. Yani gebeliğin düzgün bir şekilde ilerlediğine işaret. Tabii ki yine en iyi sonucu doktor ağzından dinlemek daha sağlıklı olacaktır. Ama bu sonuç benim içimi rahatlatmaya şu an için yetti diyebilirim. Şu an şu süreçte inanılmaz derecede pimpirikleniyorum. Heyecanlanıyorum ya da sabırsızlanıyorum. Bunun sebebi de sürekli bahsettiğim gibi bir önceki gebeliğim dış gebelikti ve beta HCG değerlerim normalin altında seyrediyordu. O yüzden sürekli kan değerlerime baktırma gereği duydum. Şu an dış gebelik durumu söz konusu değil. Fakat şöyle bir durum var. Bu sefer de alt seviyelerde yükselmek yerine daha fazla yükseliyor beta HCG. Bunun da araştırmasını yaptım. Bunun sebebi de hamileliğin çoklu gebelik olabilme ihtimali olduğuymuş. Aynı zamanda negatifini konuşacak olursak üzüm gebeliği denilen bir gebelik çeşidiymiş. Bu da anne rahminde birden fazla kesenin oluşması fakat içerisinde bebeğin bulunmaması, yani boş gebelik denilen bir durum söz konusu olabilirmiş. Fakat değerlerin boş gebeliği gösterecek kadar yüksek bir değer değil. Normal şartlarda beta HCG'ye baktırdığınız günden 48 saat sonrasında iki katı ya da hani %60, %80 civarında değerlerimizin artmış olması gerekiyormuş. Yani diyeceğim şu ki şu an için her şey çok güzel ilerliyor. Bugün hastane içerisinde elimden geldiği kadar görüntü almaya çalışacağım sizler için. Normalde devlet hastanesinde kamera kaydı vesaire yapmak yasak. Hastaneye bir gidelim. Devamında görüşürüz artık. Gidiyoruz.
Hadi çıkalım.
İki takılalım bela. Dedim neden olmasın ki fena. İki takıldık fena. Geldi buldu bizi bela.
Size vajinal bakılacak.
Neden?
Şurada kese. Keseyi gördüğüme emin olmam lazım. Şurada bir kese var ama.
Görünüyor mu? Kesemiz göründü. Bebek?
Bebek daha oluşmamış. Bebeğe ait yapılar daha oluşmamış. Kesenin de etrafı açıkçası birazcık düzensiz görünüyor.
Düzensiz derken yani?
Yani çok istediğimiz gibi yuvarlak, tam yuvarlak bir kese görünmüyor ama beklemek gerekiyor. Bu aşamada bir şey söylemek için erken. Tekrar bir ölçüm alacağım.
Bir ay fazla kan ve idrarınızı yeniledim.
Şimdi kesenin şurada bebeğin etrafında beslenmesini sağlayan bir yumurta sarısı gibi bir şey düşünün.
Tamam mı? Tamam, sen değil. Sen dışarıda bekle. Bak ben kimseyi görürsek söyleriz.
Ama daha bebeğe ait yapılar oluşmamış. Bir şey söylemek için erken.
Hayır hayır. Ben sizin partilerinizi bak hiç öyle bir şeye alet olmam kesinlikle.
10 gün sonra tekrar kontrole gelin. Tekrar baktığımızda kalp atımını görürüz.
Parti marti yok.
Şu an herhangi bir absürt bir durum var mı peki görünürde?
Öğrenmek isterse söylerim. Tamam. Peki.
Şöyle, haftası erken olduğu için görmememiz doğal.
Peki. Öyle bir şeyimiz yok.
Peki bu şekil bozukluğu dediniz, onunla alakalı.
Hı hı. Takip edeceğiz.
Yani şimdi şöyle, şekil olarak çok anlamlı, şekille bir şeye karar veremem. Tek başına şekille. Kanaman yok. Kese rahim içinde emare çıkmış.
Ha,
Bebeğin emaresi çıkmış. Yolk sac dediğimiz şey.
Bakabilir miyim?
şurası.
Yolk sac dediğimiz şey o çıkmış. Beklemek zorundayım ben bunu. Çünkü erken evre büyük bir ihtimalle. Ha, farz edin ki en kötü senaryo çiziyorum. Olumsuz bir gebelik. Bunu bugün fark edip olumluya dönüştürme gibi bir şansım yok. Beklemek zorundayım. Anlatabiliyor muyum? Bunun bir şeyi yok, ilacı yok, bir tekniği yok. Bizim buradaki bizi en çok rahatlatan şey rahim içi bir gebelik olması. Çünkü rahim dışında da olabiliyorlar. Tamam mı?
Arkadaşlar merhaba. Dün hastane çıkışında video çekmek için kendimde güç bulamadım.
Güle oynaya gittiğim hastaneden ağlayarak çıktım. Doktorun söyledikleri açıkçası beni çok üzdü. Ya, kesenin yamuk olduğundan bahsetti. Düzensiz bir kesenin oluştuğundan bahsetti. Eve geldim. Sürekli araştırıyorum. Yazmadığım forum sayfaları kalmadı. Ya da ultrason görüntümü göndermediğim kimse kalmadı. İçimi rahatlatacak birçok şey duydum insanlardan, sağ olsunlar. Son çare farklı bir hastaneye gidip farklı bir ultrasona girmek istedim. Farklı bir doktor görsün istiyorum bu sefer de. Çünkü doktorun kullandığı cihaz ya da doktorun bakış açısı, ultrason cihazının probu yani başlığının duruş şekli, baskı olayı vesaire, bunlar da gebelik kesesinin şeklinin bozulmasına, o an için görüntünün yamuk görünmesine sebep olabiliyormuş. Bunlar benim içimi biraz rahatlattı açıkçası. Bir de doktor ekstra kanamamın olmadığını, en azından gebelik kesesinin var olduğunu ve kesenin içerisinde yolk sac dedikleri, yani bebeğin etrafını çevreleyen o yumurta sarısı kıvamındaki zarın şu an için bulunduğunu söyledi. Bu iyi bir şey tabii ki ama o kadar beklediğim, o kadar iyilikle beklediğim bir olay içerisinden ufacık bir negatiflik bile çıksa moralim bozuluyor. İster istemez herkesin de morali bozulur. Çünkü heyecanla bekliyorsun. Aksilik çıkmasın istiyorsun. Tabii ki en iyisini Allah bilir. En iyisini o düşünmüştür. Ama önlem almakta fayda var. Bugün biraz daha iyiyim düne göre. Bakalım saat 2 gibi tekrardan farklı bir hastanede randevumuz var. O randevuyu da halledelim. Sonrasında sizleri tekrar bilgilendireceğim. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Hastane işlerimizi hallettik. Şu an evimizdeyiz. Bugün yine idrar ve kan tahlili verdim. Kan tahlilimin sonucu tahmin ettiğim gibi beta HCG değerim 8000 küsürlü rakamlara ulaşmış. Bu iyi bir şeye işaret. Yani kan değerimin gerçek anlamda düzgün bir şekilde yükseldiğine işaret. Diğer konuya gelecek olursak, evet, dünkü doktor muayenemizde duyduklarımızın hemen hemen aynısını bugünkü doktorumuzdan da duyduk. Artı olarak rahim bölgemde yoğun bir şekilde enfeksiyon bulunduğunu söyledi. Bu enfeksiyonun da hem kesenin rahatlıkla büyümesine engel olacağını, aynı zamanda bebeğe ciddi derecede zararlar verebileceğini söyledi ve yakın bir zamanda da yoğun bir kanamayla düşük yapabileceğimden bahsetti. Gerçek anlamda bu haber benim için yıkıcı bir haber oldu diyebilirim. Hastane çıkışımızda Erhan'ın kız kardeşinin doğumunda bütün işlemlerini yaptırdı. Çok değerli bir hocamız var. Onunla iletişime geçtim. Bütün kan tahlillerimi, idrar tahlillerimi, ultrason görüntülerimi vesaire artık elimde biriktirdiğim ne kadar bilgi varsa hepsini kendisine ilettim. Sağ olsun kendisi beni gayet net bir şekilde aydınlattı. Kendisinin dediğine göre herhangi bir enfeksiyon durumu söz konusu değil. Bebeğin kesesinin yamuk olması ya da düzensiz görünmesinin sebebi bebeğin şu an haftasının daha küçük olması ve tam anlamıyla oluşma aşamasında olmasından kaynaklıymış. Artı olarak anne adaylarının hemen hemen %10'unda düşük tehlikesinin bulunduğundan bahsetti. Şöyle, bir hafta içerisinde herhangi bir kanama, lekelenme vesaire durumu söz konusu olmazsa bir haftanın sonunda Allah izin verirse bebeğimizin kalp atışlarını duyacağız inşallah.
Şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Sabırsızlıkla bebeğimizin kalp atışlarını dinleyeceğimiz günü bekliyoruz. Nedendir bilmiyorum, içim şu anda çok rahat ve olumsuz bir düşünceye kapılmış değilim. Sadece doktorların beni yönlendirmesiyle, bana söyledikleriyle gerçek anlamda mental olarak biraz yoruluyorum. Onun dışında bir problemim yok. Her şey gayet sağlıklı ilerliyor. Gebelik semptomlarım vesaire bunlar da şu an ciddi derecede kendini belli etmiş durumda. Bu beni çok mutlu ediyor açıkçası. Yani olur ya da olmaz bilemiyorum. Olmazsa da Allah'tan, olursa da Allah'tan diyorum. Hakkımızda inşallah en güzeli, en hayırlısı olur. İnşallah hayırlı bir şekilde bebeğimizi kucağımıza alıp doya doya koklayacağımız günler de gelir. Bakalım bu süreçte daha fazla neler yaşamışız videonun ilerleyen dakikalarında hep beraber izleyelim. Arkadaşlar günaydın.
Hello, good evening every day. It's satisfaction. Where is the pencil?
Bugün bebeğimizin kalp atışlarını duymaya gidiyoruz.
Today a big day.
Bir haftayı zor bela atlattık büyük bir heyecanla.
Last summer.
Şimdi o gün geldi. Çok heyecanlıyız. İlk etapta özel muayenehaneye gidiyoruz. Sonrasında da devlet hastanesinde bir randevumuz var.
Special life, special life.
<laughs> Görüşürüz.
See you next summer. Geldik.
11'e 6 gayet güzel.
Teşekkür ederim.
YouTube'a mı?
Evet, YouTube'da sizi de takip ediyoruz.
Kese büyümüş.
Sanki bebek de orada gibi.
Evet, bir gölge gördük. Şimdi şöyle bir yanaşalım. Bu gebelik kesesi.
Bak yuvarlak gördün mü aşkım?
Evet.
Bebek orada.
Kalbini görüyor musunuz?
Aşkım kalbi atıyor.
<laughs> Bu parmağımın ucunda yanıp söneni kalbi. Embriyo da zaten o kadar minnak bir şey. Önce bir boyunu ölçelim. Bakalım buradan buraya kadar 4,5 milim 6 hafta bir gün. Siz de son adete göre 6 hafta 2 görünüyorsunuz. Aynı. Şunlar kalp ritmi. Vajinal bakarsak duyurabilirim. Üstten biraz derinde kalıyor. Yine bir şansımı deneyeceğim ama 4,5 milimi yakalayamayabiliyoruz.
Kalbin atışını yakından çek aşkım.
Evet.
Sesini duyuramıyorum ama gözle net görüyoruz.
Ha, gördüm.
Evet.
Hareketlenmeyi görebiliyorum.
Evet. Bakın buradaki.
Evet, tam şurada.
Bu sizin minnağınız.
Tık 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 at.
Gayet de güzel. Bir sıkıntı yok. Yerine de iyi yerleşmiş.
Sakin ol.
<laughs> Bir daha bir şansımızı deneyelim.
Sakin ol.
Çok korkmuştum gelirken.
Yani aslında şunlar.
Vajinal.
Evet.
Bakın keseniz buradan da iyi.
Bebeğim de orada. Yolk kesesi değil mi?
Evet evet, çalışmışsınız siz konuyu.
Hocam araştırmadığım yer, girmediğim forum sayfası kalmadı. Sizi çok dinledim.
Çok iyi. Haydi bakalım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sağlıkla gelsin.
Benim fincanım.
Tam seni yansıtıyor aşkım. Bu fincanı yıllar önce Erhan'a hediye etmiştim. Arkadaşlar hastaneden döndük. Yaklaşık bir saat sonra devlet hastanesine randevumuz var. Hocamız bize çok güzel şeyler söyledi. Siz de gördünüz biraz önce. İçim inanılmaz rahatladı. Çok mutluyum gerçek anlamda. Çünkü bir hafta 10 gün boyunca bu telaşlı bekleyiş beni çok yıpratmıştı. Çok korkutmuştu. Güzel haberleri aldık çok şükür. Çok heyecanlıyız. Değil mi aşkım?
Evet, çok heyecanlıyız arkadaşlar. Bugün kalp sesini duyduk. Yarım buğday tanesi kadarmış şu anda bebek.
4,5 milim.
Evet, Rüya çok ekşi şeyler yiyor. İşte limon, ekşi ayran, böyle mandalina, portakal falan.
Turşu.
Başak Hoca da bu belirtiler genelde kız çocuklarında olur dedi.
Yani bir hurafe mi diye sordum ben kendisine ama genelde evet kız çocuğu doğacağına işaretmiş.
Genelde kız çocukları, ekşi yiyenlerin kız çocukları oluyormuş. Şimdi birazdan şey yapacağım. Bıçakla makası koyacağım. Bakayım nereye oturacak. <laughs> Koca karı hurafelerini deneyeceğiz. Şey yapayım, göbeğinde yüzük çevireceğim böyle.
Hadi yapalım o bıçakla şeyi.
Tamam, ben o habersiz yapmam lazım sana.
Makası.
Öyle olmaz.
Hayır habersiz değil. Sen içeride yap, beni çağır.
Öyle olmaz, habersiz. Sonra kafasından tuz dökeceğim çaktırmadan.
O ne oluyormuş? Ben onu ilk kez...
Burnuna dokunursan ya da çenene dokunursan kız ya da erkek oluyor. Öyle bir şey var.
Oo bak ben onu bilmiyordum.
Ben ikinci doğumumda öyle öğrendim.
Tutuyor. Öyle yani, heyecanlıyız. Daha tam idrak edemedik ama bakalım. Vakit geçtikçe her şey daha da güzel olacak diye düşünüyoruz inşallah.
Vallahi ben gayet de net idrak etmiş durumdayım şu an. Gerçek anlamda anne olduğumu hissetmeye başladım. Gerçi erkekler için bu geçerli değilmiş. Kucağa alana kadar.
Aynısı şey, ben de öyle düşünüyorum.
<laughs> Ya sürekli dalga geçiyorsun.
Yes, this satisfaction. This summer. This summer. Bu yaz doğacak.
Evet, Haziran sonu Temmuz'un başı gibi doğması bekleniyormuş.
Evet, yani bu seneki tatil planları, suya düştü arkadaşlar.
Ay hayırlısı olsun, çok heyecanlıyım. Ay ben bebeğimle kamp yapacağım.
Ben 2 aylık çocukla kampa mampa gidilmez. Daha çocuk ne yapsın çocuk, 2 aylık çocuk?
Gidilir ya, niye gidilmez? Ben bakarım ona.
Yok olmaz, seneye artık.
He he.
Çocuk bir toparlansın ya. Belki sağlıklı sıhhatli doğacak, bir bağışıklık sistemi güçlenecek, bir şeyler olacak. Bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.
Şimdi devlet hastanesine gidiyoruz. Bakalım oradaki doktorlar bebeğimizle ilgili neler söyleyecekler. <laughs> Yapma şunu. Görüşürüz.
Bay bay.
Baby shark, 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 baby shark, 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 baby shark, baby shark, baby shark, baby shark.